Merhaba Çiçek Şehri takipçileri. Bugün sizlere petunya çiçeği hakkında bilgiler vereceğim. Petunya çiçeğinin birçok rengi bulunmakta. Beyaz, kırmızı, fuşya, ebruli renkler, mor, yine katmerli petunyalar mevcut. Şu an ekranda gördükleriniz katmerli petunya. Onlar da gerçekten çok güzel renk cümbüşü elde etmemizi sağlıyor bize. Seralarda genellikle iki tür petunya bulunuyor. Sarkıcı ve yer petunyası. Şu an ekranda gördüğünüz sarkıcı petunya, böyle aşağı doğru uzun uzun, dalları aşağı doğru uzayan petunya. Zaten belli oluyor. Yine bu da sarkıcı bir petunya. Diğerleri yer petunyası. Onlar da çiçek kümesi oluşturmamızı sağlıyor. Dikeceğiniz yere göre bu seçimi kendiniz yapabilirsiniz. Yani mesela pencere önü ise sarkıcı petunyayı öneririm ben size. Ama çiçek tarlalarına veya saksıya bu şekilde dikecekseniz yer petunyaları harika görüntüler elde edebilirsiniz. Rengarenk yan yana dikerseniz yine renk kombinasyonları yaparak harika görüntüler elde edebilirsiniz. Çiçeğin ihtiyaçlarına gelecek olursam öncelikle güneş ihtiyacından bahsedeyim. Çiçeğimiz en az 5-6 saat güneş gören bir yerde olmalı. Eğer güneş görmezse tomurcuklar az olacaktır. Çiçekleri az olacaktır. O yüzden çiçeğimizi 5-6 saat, yani en az 5-6 saat güneş görebileceği bir yere konumlandırmanız gerekli. Güneşe aşık bir bitki, gördüğünüz gibi capcanlı renkleri var. Sulama ihtiyacına gelecek olursam bitkimiz ne çok suyu ne de az suyu seviyor. Yani orta karar olmalı. Eğer çiçeğiniz nemliyse, hala toprağı nemliyse sulamayın. Ama çok çok da kurutmayın. Genellikle her gün veya 2 günde bir sularsanız, tabii bu toprağa göre de değişiyor. Eğer gübreli bir topraksa her gün sulamak gerekli. Benim diktiğim gübre ve bahçe toprağı karışımı. O yüzden ben her gün sulamıyorum. Çürümemesi adına. Çünkü su tutuyor yani gübreli toprak ve bahçe toprağı su tutan bir toprak olduğu için her gün sulamıyorum. Ben 2 günde bir suluyorum. Bu şekilde toprak ihtiyacından da bahsetmiş oldum. Dediğim gibi su ne çok fazla olmalı ne de çok az olmalı. Aslında basit gibi görünen ama birazcık sulamasına dikkat etmemiz gereken bir bitki. Eğer sulamasına, bakımlarına dikkat ederseniz petunyalar gerçekten çok güzel görüntüler elde etmenizi sağlar. Petunya bir yaz bitkisidir. Tohumdan elde edebilirsiniz, yetiştirebilirsiniz. Ya da seralardan fide olarak, viyollerden hazır olarak alabilirsiniz.
Ben viyollerden yani haseradan aldım. Geçen yıl topraktan da pardon tohumdan da yetiştirmiştim. O da çok güzel olmuştu ama bu şekilde hani pakette istediğim renkler olmadığı için seralardan açmış şekilde aldım. Renk kombinasyonu yapmak istedim. Bakın kırmızı beyaz ne kadar güzel görünüyor. Siz de çiçek tarlalarına böyle renk renk eğer dikerseniz çok güzel kombinasyonlar elde edebilirsiniz. Pencere önlerine ben sarkıcı petunyalarımı koyuyorum. Ya da bu askılı saksıma sarkıcı petunyamı diktim. Diğer saksılarıma ise yer petunyalarımı diktim ki çiçek kümeleri elde edeyim. Gördüğünüz gibi renkleri capcanlı, harika renkleri var. Bayılıyorum ben petunya. Yani petunyasız bir yaz düşünemiyorum açıkçası. Çünkü petunya çok canlı renkleri olduğu için bahçeye veya balkona da canlılık katan bir bitki. Bakımı bu şekilde, çok fazla isteği olmayan, böyle uyumsuz bir bitki değil. Ama güneş istiyor. Her çiçek gibi yani güneşi çok seviyor. Çiçeklerin canlı olması için güneş gerekiyor. Yine petunyanın bol çiçekli olabilmesi için bu şekilde solan çiçekleri çiçekten ayırmanız gerekiyor. Çünkü çiçeğin vitaminini gereksiz yere harcamış oluruz eğer bunları temizlemezsek. Yine tohum keseciklerini göstermek istiyorum. Buralardan bu şekilde bakın tohum kesecikleri oluşuyor. Bunlar biraz daha büyüyüp böyle açılıyorlar, kuruyorlar yani. Onu zaten anlarsınız siz. Bu şekilde buradan tohum elde edip gelecek yıl kendi petunyanızı yetiştirebilirsiniz. Bu şekilde tohum keselerini görüyorsunuz. Solan tomurcukları bitkiden ayırmayı unutmayalım. Evet, petunya bakımı bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Herkese çiçekli günler diliyorum.